Şimdi bu modelden arteria vertebralis'i inceleyelim. Bakın burada ve burada görmüş olduğumuz arterler arteria vertebralis'lerdir. Bakın normalde burada cerebellum oturacak. Hemen bakın şurada görmüş olduğumuz arter arteria inferior posterior cerebelli, yani klinikte PICA olarak biz isimlendirilen arteri görüyoruz. Bakın hemen burada görmüş olduğumuz arter arteria spinalis anterior'dur. Burada görüyoruz. İki arteria vertebralis bakın birleşerek arteria basilaris'i oluşturur. Burada arteria basilaris'i görmekteyiz. Şimdi buradan çıkan dallara bakacak olursak bakın yine cerebellum'a gidecek olan iki taraflı görmüş olduğumuz bu arter arteria e, inferior anterior cerebelli, yani klinikte A I C A olarak isimlendirilen arteri görmekteyiz. Bunun dışında bakın şurada görmüş olduğumuz arter arteria labyrintidir. Arteria labyrinti'yi görüyoruz. Devam ettiğimizde şurada gördüğümüz arter arteria superior cerebelli adını vermiş olduğumuz arter ve burada görmüş olduğumuz arter ise aynı şekilde şurada da göreceğiz. Arteria cerebri posterior'dur. Şimdi sizlerle Circulus Arteriosus Cerebri yani Willis halkasını inceleyelim. Şöyle yaklaştırıyorum. Bakın şurada görmüş olduğumuz halka, tabi burada e, arteria communicans anterior gözükmüyor. Tam bir halka olarak göremiyoruz bu nedenle. E, burada oluşan halkaya biz Willis halkası adını veriyoruz. E, buna katılan arterlere bakacak olursak bakın şurada görmüş olduğumuz arteria carotis interna'dır. Aynı şekilde burada da görüyoruz. Arteria carotis interna'dan çıkan şurada gördüğümüz arter arteria cerebri anterior'dur. Burada da görüyoruz onu. Bakın şurada görmüş olduğumuz arter arteria cerebri posterior'dur. Burada da görüyoruz onu. Arteria carotis interna ile şurada arteria carotis interna ile arteria cerebri posterior arasında şurada bir tane arter görüyoruz. Bu arterin adı ise arteria communicans posterior'dur. Bakın burada daha net gözüküyor. Arteria carotis interna ile arteria cerebri posterior arasında uzanan bu arterin adı arteria communicans posterior'dur. Normalde arteria E, carotis in, e, anterior, e, arteria carotis interna'dan çıkan arteria cerebri anteriorları burada göstermiştim. Normalde bu arteria cerebri anteriorları birbirine bağlayan arteria communicans anterior bulunur. Bu da e, Circulus arterior, arteriosus cerebri yani Willis halkasına katılır. Yalnız burada onu görmemekteyiz. E, şunu karıştırmamak gerekiyor. Arteria carotis interna'dan çıkan arteria cerebri media bu halkaya katılmaz. Beyni besleyen arterleri inceleyelim. E, inferiordan görüyoruz. Şu şekilde bu parçayı çıkarıyorum. Bakın şöyle baktığımızda bu sol hemisfer. Şunu tamamen şöyle uzaklaştırayım. Evet. Sol hemisferi görüyoruz. Buradan inceleme yapacağız. Bakın inferiordayım. Şurası temporal lob. Bakın şöyle baktığımızda şurada görmüş olduğumuz arter arteria carotis interna'dır. Arteria carotis interna'nın pars cerebralis'inden çıkan şurada görmüş olduğumuz arter beynin medial yüzünü besleyecek olan arteria cerebri anterior'dur. Şu şekilde çeviriyorum tekrardan. Temporal lobu çıkarıyorum. Şöyle baktığımızda daha detay, daha net gözüküyor. Bakın burada arteria carotis interna ve ondan ayrılan şu arter arteria cerebri media'dır. Şimdi parçayı geri takıyorum. Beynin medial yüzünü besleyecek olan arteria cerebri anterior'dan ayrılan dallar inceleyelim. Bakın şu şekilde görüyoruz beynin medial yüzünü. Sol hemisferdi bu. Bakın burada gördüğümüz arter arteria cerebri anterior'dur. Arteria cerebri anterior'dan çıkan bu dal, şurada görmüş olduğumuz arteria frontobasalis medialis'tir. Diğer bir ismiyle arteria orbitofrontalis medialis adını verdiğimiz arteri görmekteyiz. Devam ettiğimizde arteria cerebri anterior'a hemen burada görmüş olduğumuz arter arteria polaris frontalis adını verdiğimiz arterdir. Arteria polaris frontalis'i görmekteyiz. Devamında bakın şurada bir tane arter görüyoruz. Bu arter arteria callosa marginalis adını verdiğimiz arterdir. Bundan ayrılan dallara bakacak olursak hemen burada ramus frontalis anteromedialis'i görmekteyiz.
Ramus frontalis intermediomedialis, bazen mediomedialis olarak da görebilirsiniz. Burada görmüş olduğumuz dal ramus frontalis posteromedialis ve son olarak burada göreceğimiz dal ise ramus paracentralis'tir. Hemen burada lobulus paracentralis'i görüyoruz. Şimdi e, şuraya devam edecek olursak bakın burada görmüş olduğumuz arter şöyle arteria pericallosa'dır. Bundan ayrılan dallar hemen bakın lobulus paracentralis'e doğru giden bu dal e, ramus paracentralis'tir. Lobulus paracentralis'ten sonra gelen bu alan ise precuneus'ta hatırlarsanız precuneus'a doğru gidecek olan bu dal e, ramus precunealis'tir. Ve son olarak bakın şöyle gidecek olan dal ise e, ramus parieto-occipitalis'tir. Arteria cerebri posterior'un dallarını inceleyelim. Şöyle inferior'dan bakıyoruz. Bakın bu taraf frontal ön kısım. Bu taraf ise occipital lob arka kısım. Şöyle baktığımızda bakın arteria cerebri posterior'un dallarını görüyoruz. Buradan çıkan bu dal e, ramus temporalis anterior, ramus temporalis intermedius ya da medius. Böyle giden bu dal e, ramus temporalis posterior'dur. Şöyle devam edecek olursak bakın normalde burada çizilmemiş, şu şekilde gelip şu şekilde ilerleyecek bir dalı olması gerekiyordu. Bu dal ramus corporis callosi dorsalis olacaktı ama buradan çizilmemiş o. Şöyle devam edelim. Bakın şöyle giden bu dal ramus parieto-occipitalis'tir. Sulcus parieto-occipitalis de paralel gidecek. Normalde şurada sulcus parieto-occipitalis'i görüyoruz. Şurada ramus parieto-occipitalis. Sulcus calcarinus'a doğru giden bu dal ise e, ramus calcarinus'tur. Hemisferlerin dış yüzünü besleyecek olan arter arteria cerebri media'dır. Şimdi onu inceleyelim. Ondan çıkan dalları. Öncelikle şöyle bakıp orijinini görelim. Bakın arteria cerebri media hemen burada görmüş olduğumuz arteria carotis interna'nın dalıdır. Arteria carotis interna'yı görüyoruz. Bakın ondan ayrılan bu arter ise arteria cerebri media'dır. Arteria cerebri media'yı burada görüyoruz. Şurada. Bakın burada insulayı görüyoruz. Onun üzerinde ilerleyecek ve hemisferlerin dış yüzüne gelecek. Bu Şöyle ilk arter için şurayı çıkarsam daha iyi olacak. Bakın şöyle baktığımızda temporal lob çıkarılmış. Insulayı görüyoruz. Hemen burada e, arteria cerebri media'yı görüyoruz. Bakın buradan çıkan şu ayrılan bu arter, şurada görmüş olduğumuz arter, arteria frontobasalis lateralis, diğer bir ismiyle arteria orbitofrontalis lateralis'tir. Şurada görüyoruz. Ondan sonra çıkan bu arter arteria prefrontalis'tir. Arteria prefrontalis'i görüyoruz. Burada göreceğimiz zaten sulkuslarla aynı isimli seyredecek. Bakın şurada görmüş olduğumuz arteria sulci precentralis. Burada göreceğimiz arter şu şekilde sulcus centralis'e doğru ilerleyecek. Arteria e, sulci centralis olarak isimlendirilecek. Ondan sonra bakın şurada seyredecek olan arter arteria e, sulci postcentralis. Ondan sonra arteria parietalis posterioru ve hemen burada da arteria gyri angularis'i görüyoruz. Şimdi temporal lobu yerine taktığımızda temporal loba gidecek olan dalları göreceğiz. Bakın böyle baktığımızda temporal loba gidecek olan şurada görmüş olduğumuz arter e, ramus temporalis anterior, ramus temporalis intermedius ve ramus temporalis posterior adını verdiğimiz dalları verecek şu şekilde.